Yeni bir Euro Truck Simulator iki bölümünden herkese merhaba dostlar. Bugün yine Kolombiya Map'teyiz. Şöyle göstermek gerekirse buraya şu bozuk yollardan bir yük bırakmıştık. Foska'dan e, Foska'ya gelmiştik şu güzergah üzerinden. Şu sarı olan yerler gittiğim yer. Bu sefer geldiğimiz Cagueza bölgesinden çıkacağız. Şöyle dağ yollarının bozuk, e, kırık asfaltlı, yani asfaltın kırık olduğu, kırık görünümlü, bilmiyorum aksiyonunu bilmiyorum yani hani denemedim. Sadece sıfır kamerasıyla biraz baktım. E, aksiyon nasıldır beraber test edeceğiz. Şöyle baktığımızda o yolların devam ettiği Puente Coetame'den geçerek Guayabetal'a gideceğiz. otuz kilometre bir yolumuz var fakat <laughs> yolumuz tabii ki de otuz kilometre değil. Biliyorsunuz ki bu haritada böyle bir kilometre sorunu var. Nedendir anlam veremedim. Yolcularımızı aldık. Videoya geçmeden önce arkadaşlar lütfen videoma like atmayı ve kanala hala abone olmadan izleyen sayısını şu anda ekrana getiriyorum. Görmüş olduğunuz üzere abone olmayanların yüzdesini görüyorsunuz değil mi? Yani gerçekten abone olmak tamamıyla ücretsiz. Like butonu ücretsiz. Sizden rica ediyorum. Desteğinize ihtiyacım var. O zaman vakit kaybetmeden yolumuza geçelim mi? Şöyle kontağımızı açıp aracımızı çalıştıralım. El frenimizi indirelim ve yolculuğumuz başlasın. Saatlerimiz yine sabahı gösteriyor. Vakit de geç ilerliyor. Yakıt bitmek bilmiyor. otuz kilometrede ne kadar yakıt tüketecek? Bu arada hafif eğimli, çok fazla gaz vermeden e, akıyor otobüs. Bakın hala geri gidiyor. Biraz kalkmakta zorlanıyorum. Düz gibi görünüyor fakat geri gidiyor yani. Hafif bir eğim var yolda. Düz görünse de ona da anlam veremedim. Haritanın tabii ki de bu tür aksaklıkları çıkabiliyor. Benim için sorun değil. Çünkü çok keyif veren bir harita oldu benim için. Güzel deneyimledim ve Kolombiya Map'te bozuk yolların, virajlı dağ yollarının olduğu bölümler buraya kadar. Daha fazla yol umarım eklenir. Harita biraz küçük. Yani çok büyük değil. Ona nazaran bu tür yolları çektiğimi biliyorsunuz. Düz yollardan, otobanlardan sıkıldığımı da zaten beni tanıyanlar, izleyen takipçilerim bilir. Şöyle çok da bakamadık sağa ama atlayalım artık. İzleyenler bilir. Bu tür yolları çekiyorum. Bakın şu yoldaki asfalt çatlaklarını görüyorsunuz. İşte bu tür videoları çekmeyi sevdiğim için bu haritada bu tür yollar son buldu. Bayağı da bir oynamışım galiba. üç video attım gerçi ama uzun videolar attım. otuz altı otuz yedi dakikalık gerçekten e, sıkılmadan da izlediniz. İzleyen, tüm destek veren takipçilerime buradan sonsuz teşekkürler.
Ee, kanala hala abone olmayanların sayısı gerçekten fazla ama yüzde seksenlik bir orana ulaşmış durumdayız. Lütfen abone olmayı unutmayın diyerekten yolumuza devam edelim. Şehir içlerinden geçeceğiz. Belde mi diyelim, köy mü diyelim, hepsini diyebiliriz. Çünkü çok sevdiğim yerleşim birimleri buralar benim. Gerçekten bu tür yerlerde geçmeyi gerçek hayatta da çok seviyorum. Mesela bir tatil yerine gittiğimde arabamla geçerken hele sağlı sollu satıcılar olduğunda durup alışveriş yapmayı çok seviyorum. Çiftliğini sürmeye giden bir traktörcü abimiz var şu an önümüzde. Onu da sollayabilirsek şöyle iyi olacak. Ya ne bileyim arkadaşlar, seviyorum. Çiftçilik hayatını seviyorum. Köy hayatını seviyorum. Emekçi kardeşlerimiz, abilerimiz, büyüklerimiz onlar. Küçük yaşta çalışmaya başlayan kardeşlerimiz var. Bütün emekleri yağlı olsun inşallah. Gerçekten hem zor iş, Allah. Gerçekten severek yapılması gereken bir iş. Çünkü çok zor bir iş ama gayet de güzel bir iş. Neden derseniz kendi işinizin patronusunuz. Her ne kadar zorlukları olsa da özel sektörde çalışmanın zorluğunu bildiğim için ya üç kuruş olsun, kendi işin olsun. İşte o tür yerlerin bulunduğu kasabalardan geçiyoruz. Ben de bu tür yerleri çok seviyorum. Şu an mesela geçtik öyle bir yerden daha ve arabamız akıyor. Retarder'ı çekelim şöyle. Tamam, Kolombiya map'teyiz ama e, diğer videolarımda da bahsetmiştim. Oyun Türkiye'ye çok benziyor. Hatta şöyle uçurum görünce aklıma direkt Karadeniz geliyor. Genelde oradaki yapılar yükseklere konumlandırılıyor. Uçurum oluyor alt tarafları. Tabii ki de doğanın temiz havası içerisinde yaşıyorlar. Ee, severim. Karadeniz'i çok severim. Hiç gitmedim bu arada Karadeniz'e. Ama videolarından gördüğüm kadarıyla, fotoğraflarından illaki görüyoruz. O kadar da yabancı değiliz. Altımızı vurmadan geçebilirsek şöyle güzel olacak. İnşallah gitmek nasip olur. Öyle diyelim. Türkiye'de gezmediğim bir doğu kaldı. Doğuyu da çok merak ediyorum. Bir de orası kaldı. Dediğim gibi harita çok benziyor Türkiye'ye. Hele ki şöyle yol çatlaklarının olması. Keşke biraz da otobüsün içine şöyle tıkırtılar, vuruntular olsa aksiyon olarak çok daha güzel olacak ama retarderımız <laughs> anca yavaşlatıyor. Neyse biz bu buraları retarderla inelim. Düz yolların olduğu kısımları yine sıkılmamanız ve videonun uzun olmaması için atlayabilirim. Ama şu şekilde virajların olduğu, güzel aksiyonu bol, çukurlu, tümsekli yerlerden geçerken ve tanıtmam gereken, göstermem gereken bir doğa harikası, manzarası olursa tabii ki de oraları kesmeyeceğim.
Şöyle bir üç kademe daha çekelim. Bu arada sinyal kolum bayağıdır, yani bir üç dört aydır, belki de daha fazladır bozuktu. Aha da altımızı vurduk. Kullanamıyordum sinyal vermeyi fakat e, iyice yaptığımız tetkikler, araştırmalar sonucu Hüseyin kardeşimle iyice içindeki potansiyometrenin bozulduğu kanısına vardık. Çünkü potansiyometre çalışıyor normalde. Fakat kumanda etmiyor. Yani kumanda ediyor, ayarları tamam. Kumanda ediyor, tak geri atıyor, yukarı vuruyor falan, böyle bir dengesizlik var dedik, herhalde ayarlardandır. Tekrar Hüseyin bağlanıp kodlamasına baktı. Ee, kodlamasında sıkıntı olmuş. Onu hallettik derken hala atıyor. Ee, tabii ki de onun da işleri çok yoğun. Biliyorsunuz ki yeni setler üretiyor, üretmeye devam ediyor. Onlardan dolayı da vakit bulamamıştık. Ancak bakabildik ve baktığımız sonucunda kanaat getirdik ki potansiyometre bozulmuş ve yenisini gönderiyor sağ olsun. Ee, onu gelir gelmez takacağım ve artık sinyal verebileceğiz. Şöyle yolumuza aheste aheste devam ederken doğanın güzel eşliğinde, manzarasında, oh mis temiz, temiz hava eşliğinde yine yolculuğumuza aheste aheste devam edelim ya. Öyle basıp yardırıp da pat küt altımızı vurmayalım. Ama yolu bulduk mu basarız. Mesela şöyle bir düzlük gördük mü ben dayanamıyorum. Ya otobüs akıyor ya, bir de rampa iniyoruz galiba. Çabuk hızlanıyor bu sefer. Şunu da sollayalım yol boşken. Trafik paketi aktif buralarda, gayet güzel. Önceki videolardan da biliyorsunuz trafik felaket yoğundu. Bu bölgede eh tek tük çıkıyor yani, yoğun değil. Gayet güzel. Şöyle retarder çektiğim yerlerde fazla konuşmayayım ki bakın aksiyon. Süspansiyonumuz hemen devrede çünkü bayağı bir tümsekmiş orası. Hayır, gelen olmasın lütfen. Harikamzi, devam. Otobüsümüz zaten bildiğiniz üzere Tourismo. Aynı otobüsten oynuyorum. Farklı otobüsten de çekebilirdik ama Tourismo'yu çok seviyorum. Diğer otobüsleri zaten tanıttım. Biliyorsunuz mod paylaşımı da yaptım. İndirebilirsiniz. İndirilebilir içerik olarak paylaştım onları. Oynamak isteyen o otobüsü yani ya da modu, artık minibüs modu çekmiştim. Setra var. Scania Touring var. Man var. Onları oynamak isteyen gidip indirebilir.
Şöyle otuz kilometreden başladık yola, yirmi üçe düştü kilometremiz ama o kadardır yol geliyoruz. Artık yüz yetmiş kilometre mi geldik? Ne kadar geldik? T- hesap edemiyorum yani nasıl bir kilometre sayacıdır bu, anlam veremedim. Şu ileride keskin bir virajımız var. Biraz hızlanıp retarder çekmek istiyorum. Ha. Güzel güzel gidelim. Yolların virajlarını, kıvrımlarını, e, doğanın sağda sollu manzarasını görüyorsunuz. Kolombiya haritası güzel bir deneyim oldu benim için. Vitesi düşürelim. Hala rampa iniyoruz. Gerçekten ciddi bir yükseklikteyiz. Şöyle baktığımızda aşağısı yine görünmeyecek derecede uçurum. Bu arada hızlanmışız. Bir kademe daha. Biraz daha yavaşlatsın, önümüz viraj. Ne yapıyorsun Selçuk diyorum bazen. Otobüs böyle bir akıyor. Hurr gidiyor. Ya diyorum ben niye bu kadar hızlandım? Bu arada retarder normalde böyle çekilmez. Çat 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 indirilmez ama tabii ki de sert yapmıyorum onu. Sadece biraz hızlı yapıyorum. Gerçek otobüste keçeyi patlatırız. Neyse beşte çekiyor, atmayacağım vitesi. Ama güzel yol olayları var. Bakın yamanmış bir yoldan geçtik. Hani böyle tam yamamana yamamana konuşamadım. Hani tam yamaması olmaz ya. Tam yamamanamaz. Ne derlerse bir türlü söyleyemedim. Yama işlemi tam gerçekleştirilemez ve şöyle hafif tümsekli olur ya. O şekilde bir aksiyon veriyor bize. Gayet güzel. Şöyle şunları da sollayalım. Oo, burası bayağı keskin. Bayağı düşeceğiz hızımızı. Şu dağın içinden otlar çıkmış düz düz. Onlara anlam veremedim. Yani otlar normalde sağdan böyle bize otobüse bakar tarzda değil de yukarı bakar tarzda çıkar gerçek hayatta. Onun çizimleri pek güzel olmamış. Bakın ağaçlar mesela düz çıkıyor. Ama bu otlar bize doğru bakıyor. Şu yeşilliklerden bahsetmiyorum. Kahverengimsi olanlar.
Evet, şöyle devam. on kilometresini gelebildik. Kaldı yirmi kilometre. Yolu düz bulmuşken biraz basayım. Hop, ne oldu öyle? Bir drop yedik, bir şeyler oldu orada. Aha da otoban. Hayırlı olsun. Bu güzel doğa manzarası bitti mi? Aha da yağmur başlıyor. Otobana çıktık. Çift şerit, gidiş geliş değil. Yani ikinci şerit, karşı şerit geliş tabii ki de ama bulunduğumuz iki şeritte gidiş. Şöyle elli altmış bantlarına düşürelim hızımızı. Önümüzde trafik yoğun gibi ve ilerlemiyorlar. Tıkanmış mı? Tünelden geçerken zorlanıyoruz çünkü trafik paketi bize müsaade etmiyor. Ha gayret, sizi de bir sollayabilirsem. Tünel Moscosio Longitudio bir şeyler bir şeyler. Ve bir Amerikan tırı daha solluyoruz. Sizi sağlayacağım ama sağınız boş ve sol şeridi kapatmış gidiyorsunuz. Neden böyle yapıyorsunuz? Ahanda geçmeye başladılar ama ha sola dönüyor. Tekrar başka bir yere gidiyor. Orada tabii ki de yol yok. Bizde görünmüyor. Şöyle biraz hızlandık. F P S'lerimiz yer yer düşüyor. Trafik paketi çok etken bu konuda, onu da söyleyeyim. Sıfır kamerasıyla gezerken üç yüz dört yüz F P S'lere kadar çıkıyor, hatta geçiyor bile yer yer. Ama oyunda trafik paketi de aktif olduğu için giderken altmışlara kadar düşüyor. Puente Coatame keşfedildi diyor. Şu an Puente Coatame'den geçiyoruz arkadaşlar. İsmini de söylerken zorlanıyorum. Birazcık tuhaf isimleri.
Tüneller hala devam ediyor. Dümdüz yollar. Ara yerleri atlıyorum. Evet, yağmur eşliğinde yolculuğumuz devam ederken otobandan ayrıldık. Daha doğrusu otobandan devam ederken yine şöyle bir dağ yollarına girdik. Hemen bu arayı atlamak istemediğim için devam ediyorum. Çift şerit gidiş geliş ne tarafta? Ta yolun altında, ileride. Haritada görünüyor ama şöyle bir yerleşim biriminden daha geçiyoruz. Yağmur fena. Fena bastırdı yağmur. Gerçekten doğanın e, güzel manzarasında bize bu yağmurun çok olması aynı Karadeniz ya. Çok hatırlatıyor, öyle değil mi? Karadeniz'den izleyen takipçilerimiz olursa yorum yapsınlar. Çok yağmur alan bir bölge olduğunu biliyorum. Oo, yine tıkanıyor trafik. Neredeyse yol görünmeyecek. Öyle bir yağmur var. Allah, durdu. Gıdım gıdım ilerliyoruz. İleride yol mu ayrılıyor? Ne oluyor? Tam anlam veremedim. Neden yavaş gidiyorlar? Ha, birisinin arkasına takılmışlar. E atla sağa. Bas gaza şimdi. Şurada bir tane ağır vasıta abimiz var. Sol şeridi kapatmış. O yüzden olmuş galiba bu kuyruk ama niye sağa geçmiyor? Bilmiyorum. Biz de aheste aheste yolumuza devam edelim. En yakın denetim istasyonuna uğrayın. Peki, peki, tamam. Şöyle tırın arkasından yanaşalım biz de. Hayda, durdum. seksen bir euro. Çok pahalı be. Şuradan denetim istasyonuna gireceğiz. Anam, burası da darmış. Hoppa. Bakalım kaç ton çekiyoruz. Vay anam vay, doksan euroya tarttırdık. Normalde ücretsiz olması lazım ama yirmi ton. seksen bir euro geçiş ücreti, doksan euro Aracın, bak baktım da ha. Aracın kantar ücreti. Vay anam vay. Çok pahalı buralar. Sanki Türkiye çok ucuzmuş gibi konuşuyorum ama yani diğer yerlere nazaran pahalı. Diğer modlarda, diğer haritalarda oynadığımız yollardaki geçiş ücretlerinden pahalı. Hava yağışlı olduğu için yerler felaket kaygan. Yolumuz bir tuhaf. Geliş yönü dümdüz devam ederken biz gidiş yönündeyiz. Bizi kıvrım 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 kıvrıla kıvrıla yol açmışlar. O şekilde ilerliyoruz. Ama tabii ki de aksiyonu bol olduğu için ben bu tür yolu seviyorum. Dümdüz olsa ne yapacaktık? Basacaktık. Hop. Yürü be abicim ya. beşe atalım şunu. Bu hızlan da beş. Oo, sis de başladı. Bölgeselmiş galiba. Geldi gitti. Katmanlar halinde. İşte bu homojen dağılmıyor. Diğer harita modlarında da böyle. Pro Mods'ta da böyle. Yüksek yerlerdeki karlı bölgelerden geçerken de sis böyle katman katman geliyor. Oyunla alakalı galiba. Modlan değil de. Şu sağda bir yol var. Köprü gibi. Şöyle bak. Evet, köprü. Altı uçurum. Ama yo, o yol haritada aktif değil. Nedendir anlam veremedim. Biz ileri devam edeceğiz ama nereden? Sol. O zaman buradan. Çok yanıltıcı burası. Sağdan devam edersek T ileri gidiyor. Biz sağa kıvrılacağımız için sol taraftan şöyle bir geçiş yapacağız. Evet. Teslimat noktamız zaten göründü. Bir kilometrelik bir yolumuz kaldı gibi görünüyor. Allah! Bu yol ne böyle? Yeni yapılıyor. Çok dar. Acayip bir yol. Ve gidiş geliş olarak ayrılmış galiba. Beton bloklarla sadece bizim şeridimiz çevrilmiş. Evet, karşı şeritte gelen taraf. Konvoyda takıldık. Bu şekilde ilerleyeceğiz teslimat noktamıza kadar gibi görünüyor. Yorumum o şekilde. Yok, sollayamayız. Çıkmaya gelmiyor. Anında hop karşıdan birisi geliyor bakın.
Acayip konvoy var ve durmaya yönelik hareketlerde bulunuyorlar. Sert fren atıyorlar. Çok da yakın takip etmemek lazım ve durduk. Niye arkadan gelen çarptı anlamadım. Neyse ki açıldı. Daha doğrusu bir sollama yaptık. Aha. E geldik biz. Ha, buraya yanaşacağız. Nasıl? Oh. İleriden dönüp de gelelim. Yanaşma yönü bu şekilde. Veya şuraya arkamızı verebilir miyiz? Bir saniye, bir saniye. Biraz önünüze kırdım ama şöyle arkamızı şuraya verirsek döneriz. Şöyle yanaşalım. Evet arkadaşlar, yanaşma yerinde ufak bir sıkıntı vardı. Enter'a basıp direkt e, işi teslim et, e, acelem var geç dedim. Okeyledim ancak o şekilde yükü teslim edebildim. E, videomu beğendiyseniz videoya like atmayı lütfen unutmayın. Abone olmadan izleyen kullanıcıların sayısını gördünüz. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.